Nerede hani Erdoğan bir daha kazanırsa ülkeyi terk ederim diyenler? Niye etmediniz gözüm? He? Biletinizi ben alayım. Ne olur? Kapı orada, güle güle. Boşa masrafa girmeyelim ama şöyle bilet alırsan bir daha geri dönmemek kaydıyla. <laughs> Yok ya yok, gideceği falan gideceğine falan şey yapıyor. O bizim e, Malatya'da bile Anadolu'da da vardı. Polim yapıyor derler. Polim. Tamam, polim yapıyor. Almanya'ya gidecekmiş. Fransa'ya gidecekmiş. Orada hayat çok güzelmiş. Bir ay çalışınca Mercedes alıyormuş. İki ay çalışınca villa, üç ay. Bunlara gençleri falan. Bak bir tane genç inanıp gidiyor. Üç ay çalışacak, villa alacak, araba alacak, Porsche binecek, Mercedes'e binecek. Sonra da hanımefendi kolu dışarı çıkaracak. Serçe parmağıyla da taşlı tarla minibüs şoförleri gibi eskiden vardı. Direksiyonu tutacak. Hey falan deyip Türkiye'ye gelecek. Bak ben üç ay çalıştım. Kardeşimizin suçu yok. Kandırdılar garibi. O da aldı gitti Fransa'ya. Kimden bahsediyorum? Şimdi birazdan göreceksiniz. Adı var mıydı hanımefendinin? Ceren Hanım. O da inanıp garibim gitti Fransa'ya. Bak gör başına neler gelmiş.
Yani gerçekten Fransa nefretimi tek videoya sığdırabilir miyim bilmiyorum ama bunu anlattım herkes bana, herkes bana diyor ki işte derdin gitmişsin oralara bilmem ne şöyle böyle falan ama gerçekten gerçekten yaşanmıyor arkadaşlar, yaşanmıyor, yaşayamıyorum yani.
Fransız gibi.
Kültürel olarak o kadar farklılar ki, o kadar bireyseller ki yani bilmiyorum ya, seninle arkadaş olmak istemiyorlar. Sen Fransız olmadığın için seninle arkadaş olmak istemiyorlar. <laughs> Böyle hele bir de Fransızca bilmiyorsan vay haline. Ya bir şey alırken bile sen onlara İngilizce konuşuyorsun ve sana anlayıp Fransızca cevap veriyor. Konuşmuyorlar, konuşmak istemiyorlar. Çok bireyseller, çok içe dönükler ve alışık değilim yani. Yani genel olarak Avrupa'da bu böyle sanırım ama yani mesela bir aktivite yapmak için hastane randevusu alır gibi randevu alıyorsun. Diyorsun ki hey, haftaya şu gün e, şu kafede şunu yapmak ister misin? Şu saatler arasında. O da diyor ki tamam. Türkiye'de işler nasıl yürüyor? Kahve içelim mi? Çıktım. Böyle oluyor. Yani o yüzden oturtamadım yani, yapamadım. Olmuyor, olmuyor, yapamadım, yapamadım. Hem o hem de yani yapacak aktivite o kadar az ki.
Gel dön.
Yani şimdi ben e, Strasbourg'dayım, tamam mı? Küçük bir şehir. Ve yapacak aktivite çok az. Çok az. Hani ben tek başıma da hayatta kaldım, kalabilen bir insanım yani. Hani tek başıma da yapacak aktivite bulurum ama yok, yok, hiçbir şey yok. Aynı sokakları gezmekten, aynı yerlere gitmekten, aynı şeyleri yapmaktan o kadar sıkıldım ki, o kadar sıkıldım ki bıktım yani gerçekten. Ve kaldığım yurtta o kadar o kadar o kadar o kadar problemler yaşadım ki e, bir ay boyunca tahta kurularıyla beraber uyudum. E, odamdan neredeyse her gün e, başka bir böcek çıkıyordu. Hamam böceği olsun, e, yeşil uçan böceklerden olsun, siyah böyle bir... Neyse. Neyse. E, ve bir ayın sonunda, tahta kurularıyla uyuduktan bir ayın sonunda dedim ki artık odamı değiştirmeniz için size yalvarıyorum. Ve bana ne dediler biliyor musun? E, seni başka odaya taşıyamayız çünkü başka odaları da tahta kurusu bulaştırmanı istemiyoruz. Ve sonra ben de bütün kalbimi dökerek mental breakdown geçirip resepsiyonda ağladıktan sonra, artık konuşamayacak kadar ağladıktan sonra en sonunda bana dediler ki tamam odayı değiştiririz. Ama bir şartla, bütün eşyalarını buzluğa koyacaksın. Üç gün boyunca orada kalacaklar. Ve ben de üç gün boyunca hiçbir eşyam olmadan yurtta oturdum.
Ayrıca tuvalet ve banyoyu tüm katla ortak kullanıyorum. Ve K Y K'dan daha kötü olduğunu size garanti verebilirim. Evet. Bütün bunların üstüne her şeyi yirmi iki ile çarpma muhabbeti de var. Ee, o yüzden evet. Yaşam yaşayamıyorum. Yaşayamadım. Yaşamayacağım da bir daha. Bir daha bu ülkeye adımı dahi atmayacağım. Tamam mı? O demirden kulenizi de
O demirden kulenize Eyfel'i kası alın diyor. Devamını yayınlayamadık. Gitmiş oraya işte. Ha bir de diyor ki K Y K'dan daha kötü olduğunu söyleyebilirim. K Y K'dan nasıl daha kötü olacak? K Y K yani bir otel standartlarında yurtlar bunlar. Eski hallerini bilen bilir. Ya hakikaten bunu söylediğimde hoplayıp zıplayacaklar falan çok da tın. Umurumda değil, ne yaparsanız yapın. Ya bu ülkede, bu ülkede eriştiğiniz konfor, devletin ortaya koyduğu imkanları dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Yırtınsanız da, kudursanız da, hoplasanız da, zıplasanız da bulamazsınız. Bu bir. İki, ben dünyanın yüzde seksenini falan gezdim. Bir, hani çamur atmayacağım. Güzel ülkeler var, güzel şehirler var. Herkesin ne aradığıyla ilgili, bunlar ne aradığıyla ilgili. Adam yemeği için, öbürü alkolü için, öbürü gece hayatı için, öbürü bilmem ne için bu şehirleri beğeniyor. Bu da bir tuhaf iş, neyse. Tamam eyvallah, ne için beğeniyorsan beğen. Ama bizim dönüp dolaşıp geleceğimiz yer bu ülke. Daha güzeli yok. Her, hepsi bir arada bu ülke. Karadeniz ayrı bir güzel, Akdeniz ayrı bir güzel, Doğu, Güneydoğu ayrı bir güzel, Ege'si ayrı bir güzel, İç Anadolu'su, Marmara'sı ayrı bir güzel. Sürekli canlı bizim şehirlerimiz, sürekli canlı. İnsanlarımız ayrı bir güzel, İnsanlık ayrı bir güzel. Bakmayın siz o hanımefendi elli lira yüz lira deprem bölgesine yardım etmiş. Sonra desteklediği partiye oy çıkmayınca böyle kudurmuş. Bunlar önemsemeyin yani siz. Bunlardan hep olacak zaten. Türkiye'de bir problem var. Onu söyleyeyim. Bunu aşmamız lazım. Bak her şeyi yaptık, bunu aşamadık bir türlü. Aşamadık. Bir türlü aşamadık. Bunu ancak ve ancak kanunlarla aşabiliriz. Ve bunu da talep etmeliyiz. Bu ülkede bir başıboşluk var. Ve giderek artıyor ve bu giderek insanların canını sıkıyor. Herkesin canını sıkıyor. Mesela sabah ofise gelirken bulun, bu, bizim bu sitenin önünde bir adam kendi iş yerine bir kamyonla buzdolabı getirmiş. Yolun ortasına, yolun ortasına park etmiş. Sağ tarafta park edeceği yer var. Az ileride park edeceği yer var. Hayır. Uğraşmamış. Oraya park etmiş. İş yeri sahibi orada duruyor. Bu şekilde. Bak bu şekilde. Onlar da o buzdolabını indiriyor. Biz de arkada o buzdolabı insin, kamyonun kapağı kapatılsın falan diye bekliyoruz. Böyle bekliyoruz. Dönüp hiçbiri ya çok özür diliyorum falan bile demiyor.
Buna da eyvallah. İş yerinin sahibi orada duruyor. Dönüp arabaya bile bakmıyor. Hani mesela hepimiz insanız. Gelip dese ki ya çok özür diliyorum. Yani bir anda o bir, bir şey dese yani falan durursun. Ben ısrarla hiç sessiz kaldım. Sabah sabah hiç bulaşmayayım dedim. Bekledim. Böyle bir beş altı dakika bu sıcakta. Sonra bitti. Kapağı kapattılar. Dükkan sahibi içeri girdi. Şey siz söyleyin. Kamyon şoförü araba gitti. Biz de ondan sonra gittik. Böyle bir dünya yok. Böyle bir terbiyesizlik yok. Buna benzer. Yani insanlar trafikte benzer sorunlar yaşıyorlar. Alışveriş yaparken benzer sorun yaşıyorlar. Yani ortalık bu tür sorunlardan geçilmiyor. Çünkü kabahatler kanununda sıkıntı var. O geliyor adamı dövüyor, o geliyor adama küfrediyor, o geliyor bilmem ne. İşte bu, bunu talep etmeliyiz. Artık bu işler böyle gitmemeli. Bu nedir ya? Yanılıyor muyum arkadaşlar? Bu başıboşluk trafiğinden şusuna busuna her yerde var ve buna behemehal müdahale edilmeli. Bu da ancak kanunlarla, yaptırımlarla olur. Yapanın yanına kar kaldığı sürece, bak yapanın yanına kar kaldığı sürece işte bu toplumda sıkıntı çıkar. Bunlara müdahale etmemiz lazım. <clears throat> Neyse işte Fransa'ya gitmiş garibim. Ne hayallerle gitmiş. Ne zannediyordu acaba? Oo, hoş geldiniz. Türkiye'den mi geldiniz? Erdoğan'ın zulmünden, baskısından mı kaçıp geldiniz? Size kırmızı halılar seriyoruz. Buyurun. Hangi beş yıldızlı otelde ağırlayalım sizi? Parası dert değil. Fransa devleti olarak biz öderiz. Hiç kafanızı yormayın. Eyfel Kulesi'ne bakan bir restoranda, bir kafede, Şanzelize'de. Yemeğinizi nerede yemek istersiniz? Biz organize edelim. Size bir araç, bir şoför ta- tesis, tahsis edelim. Binin. Gönlünüzce gezin ülkem. Böyle bir şey mi bekliyorsunuz? Oo, hoş geldiniz. Gelin. Nerede çalışmak istersiniz? Hangi şirketimizde? C E O yapalım, genel müdür yapalım, müdür yapalım sizi oralarda. Hangisini beğenirsiniz? Ne kadar maaş? Aa, olur mu canım? Her ay size yüz elli bin euro maaş verelim, yüz bin euro maaş verelim. Öyle üç ay falan beklemeyin. Her ay bir araba alın. Primler verelim. Yine her ay siz villalarınızı alın falan. Ne diyorsunuz abicim siz ya? Hastalansan İngiltere'de hastaneye gidemezsin. İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da hastalansan hastaneye gidemezsin ya. İngiltere'de grip olsan bir hastaneye gitsen beş yüz e, sterlin muayene ücreti. Nereye gidiyorsun? Kimse dönüp yüzüne bakmaz. Düşsen elinden tutan olmaz. Bireysel bireysel diyor ya Fransa'da insanlar çok bile. Bireysel dediği, kastettiği şu. Bencil diyor, bencil. Ama bilmiyor. Bireysel eşittir bencil bilmiyor. Bir bireysel diye bir öğrenmiş. Bizim dilimiz çok güçlü ya hakikaten. Bencil dediğin zaman anlıyorsun yani. Başka bir şey. Bencil. Bencil adam gider yaşıyor. Yani bencil olduğun zaman gidip yaşıyorsun. Ülke diye bir kavramın yok, vatan diye bir kavramın yok, bayrak diye bir kavramın yok. Nerede sabah orada akşam. Parkta yatmışsın, orada burada yatmışsın. Önemli değil. İşte böyle bir hayat. Böyle bir hayat arzu edemeyiz. Bunu özgürlük zannediyor. Şimdi nerede sabah Hızır söylüyordu. Sosyal medyada Avrupa'da insanlar çok af buyurun bir moda başlatmışlar. Yolun ortasına pisliyorlar, doğru mu? Bir sürü kameraya yakalanıyor insanlar falan. Tuvaleti yok ya. Bak Brüksel'de Duvar var, duvar. Mesela İstanbul'da da var, gidiyorsun bir, ne bileyim bir şeyin, mezarlığın duvarı, bir bilmem şirketin duvarı ya da yolda herhangi bir duvar. Duvara şöyle bir boru çekmişler, su borusu. O borudan sürekli böyle su akıyor. Bir miktar su akıyor. Tuvalet ihtiyacı olanlar gidiyor o duvara bevlediyor. Duvara bevlediyor. Bu ne ya? Medeniyet değil mi? Sebep şu. Sidik kokusundan geçilmiyor birçok sokağa. Amerika'da da öyle, işte Brüksel'de de öyle, Batı başkentlerin birçoğunda, Batı ülkelerinin birçoğunda böyle sokakların birçok yer sidik kokusu. Çok özür diliyorum bu ifadeleri kullanıyorum. Böyle arsızlar falan. Böyle bir reziller yani. Tuvalet ihtiyacı geliyor, işte tak olduğu yere bırakıp gidiyor falan. Bu, bu hale gelmiş yani. Onu da yapıyor ki orayı bellemiş yani, işaretlemiş. Diyor ki yani tamam sokağı yapacaksan da gel bu, bu duvara işe diyor yani. Bu duvara işe. Ülkemiz hakikaten çok güzel.